Deniz dişlerini fırçalamayı unutma.
Tamam anne.
Karsucuğum işe mi?
Yok canım ya, bugün Bora Bey'in evine gideceğim. Sabah mesaj atmış onun evine.
Kız, Bora ile Ayça dün gece işi pişirdi.
Nasıl yani?
Gerçekten böyle Ayça coştu. Ya atak geçiriyor gibiydi. Öpmeler, sarılmalar.
Saçmalama.
Gerçekten.
Saçmalama Irmak.
Yemin ediyorum bak inanmayacağını biliyordum, video çektim. Gel benimle.
Ne? Nasıl çektin videoyu? Görmediler mi çektiğini?
Çaktırmadan çektim işte, ne yapayım?
Ay ne fenasın.
Oha! Kızım ben de şok oldum.
Sarhoş falan mıydı Ayça acaba?
Ay yok be, o sarhoş olur mu? Onun her şeyi planlı.
Vay be.
Biraz bozuldun mu sen?
Hayır canım, ne bozulacağım, bana ne?
Ha?
Zaten Ayça demişti ya, böyle burada geldi oturdu 7 7 7 manifest falan filan.
Hı hı.
Gayet normal yani, yok.
İyi, eminsin yani.
Ah, herhalde canım, bana ne ayrıca, ne yaparlarsa yapsınlar.
Tamam, peki.
Deniz hadi. Trafik yoktur umarım.
Günaydın.
Günaydın.
Ya banyoda bunu buldum, giydim. Sorun olmaz değil mi?
Yok canım, ne sorun olacak? Rahat uyudun mu?
Uyudum. Teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman bekleriz.
Ne güzel ya. Kahvaltı yapalım mı?
Ha yok, benim bir toplantım var, çıkmam lazım.
Aa, öyle mi?
Hı. Ama sen çıkmak için hiç acele etme. Sıdık Hanım bir şeyler hazırlar sana.
Ay yok canım, benim de işlerim var. Ben de çıkarım birazdan.
Tamam, keyfine bak. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay bu çocuk kesin sorunlu yani, kesin.